Zam dalgası altında geçim sıkıntısı çeken yurttaşların yaşamı giderek zorlaşırken, ucuzluk kuyruklarına her gün yenileri ekleniyor. Birçok kalemde gelen zamlar Cumhur İttifakı'nda da krizi tırmandırıyor. MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'un, katıldığı bir televizyon programındaki zam ve yüksek enflasyona ilişkin açıklamalarının ardından disiplin kuruluna sevk edilmesi ve Kocasinan Belediye Meclis Üyesi Sedat Kılınç'ın partisinden istifa etmesi gözleri iktidar cephesine çevirdi. Cumhuriyet Gazetesi'nden Yaprak Akbaba ve Gizay Çelik'in haberine göre AKP'li ve MHP'li vekillerin yanı sıra il ve ilçe teşkilatlarında görev yapan yöneticilerin de gidişattan memnun olmadıkları ifade ediliyor. Öte yandan, sadece tek tek istifaların değil toplu kopuşların olabileceği, hatta iktidar partisinde de farklı arayışların meydana gelebileceği belirtiliyor. Cumhur İttifakı'na mensup AKP ve MHP'den bu tarz kopuşların yaşanması, seçimin çokça dillendirildiği siyasi atmosferde akıllara, yeni istifalar gündeme gelebilir mi? Ve ekonomik kriz ittifaka nasıl yansır, sorularını da beraberinde getirdi. AKP'nin kurucularından eski milletvekili Kemal Albayrak, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve eski AKP İstanbul İl Başkanı Selim Temurci, MHP'den ihraç edilen DP Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt ve Aksoy Araştırma Şirketi'nin kurucusu Ertan Aksoy, Cumhuriyet'in sorularını yanıtladı. TEMURCI, AKP'li ve MHP'li vekillere seslendi. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selim Temurci, yaşanan ekonomik krizin sadece MHP'li Ersoy tarafından değil, AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da kabul ettiğini söyledi. Temurci, Erdoğan'ın 2023 vurgusuna dikkat çekerek, burada temel sorun, birisinin Cumhurbaşkanı'nın kulağına bir sonraki yılın 2023 yılı olduğunu hatırlatması lazım. Cumhurbaşkanı sanırım Türkiye'nin 2011 ila 2012 ekonomik verilerini dikkate alarak konuşuyor. Erdoğan, zihinsel olarak 10 yıl öncesinde yaşıyor. Türkiye, şu anda ekonomik olarak çökmüş ve çökertilmiş bir ülke fakat durum böyle, dedi. Peki buraya nasıl geldik, sorusunu yönelten Temurci, bu ülke buraya liyakatsizlik ve cehaletle geldi. Siz damadınızı bakan yaparsanız, hazine ve maliyeyi kendisine emanet ederseniz, o da bütün devletin kaynaklarını sizin tezinizi, faiz sebep enflasyon sonuç, ispatlamak için kullanır. Başta devletin kaynakları olmak üzere dövizde biriktirdiğimiz 128 milyar doları satarsa bugün dünyada oluşan sıkıntılara karşı döviz silahı ve kaynakları olmayan bir ülke haline gelir. Faizi de bir şekilde ekonomide kullanamadığı zaman, TL'nin değer kaybı direkt fiyatlara yansır ve enflasyon olur. Dolayısıyla Cumhur Koalisyonu sebep, enflasyon sonuç, cehalet sebep, kriz sonuçtur, ifadelerini kullandı. Şu anda batmakta olan bir iktidar gemisi olduğuna dikkat çeken Temurci sözlerine, illa gemi batarken gemiden atlamayın, kendi karakterinizi, kimliğinizi, düşüncelerinizi ortaya koyun. Bu ülkede, makam, para ve mevkiden çok daha önemli olan ülkedeki büyük yangını söndürmek. Bu yüzden AKP'li ve MHP'li milletvekillerine, sesinizi çıkartın, diyorum. Makam ve mevki vererek bunları halı etrafında toplamayı başaran bir cumhurbaşkanı var, şeklinde devam etti.
Toplu KOPUŞLAR olacak. Temurci, seçime 6 ila 7 ay kala yaşanacak senaryoyu da şu sözlerle açıkladı: yıllardır siyasetin içindeyiz, bugün orada güce rağmen olanlar yarın bunun olmayacağını gördüklerinde bizden çok daha fazla mevcut iktidarı eleştirecek noktaya gelecekler, bunu göreceğiz ve yaşayacağız. Dolayısıyla tek tek istifalar değil, toplu kopuşlar olacak. Belki iktidar partisi içerisinde daha farklı arayışlar olacak. Erdoğan en son seçim kanunu da yapmış olduğu değişikliklerle aslında yolun sonunun göründüğünü kendi seçmenine de göstermiş oldu. Benim en büyük endişem, o koltuktan kaçmamak için Türkiye ve muhalefetteki partiler daha nelerle karşılaşacak, bunu da hep birlikte göreceğiz. Fakat ne olursa olsun, AKP ve MHP'li vekiller ve yöneticileri gideceklerine kesin olarak inandıklarında çok daha hızlı bir şekilde o gemiden atlayacaklar. Biz sadece, artık gerçekleri görün, o zaman geldiğinde de şimdi bu karakteri gösterin, diyoruz.